Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün salam usulü basmati pilavı yapacağım. bir litre su kullanıyorum. Pilav kavurmaya gerek yok. İçine iki çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı ayçiçek yağı, tuz, karabiber kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz farklı bir baharat da kullanabilirsiniz. Su kaynaması için ağzını kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Yarım kilo basmati pirinci kullanacağız arkadaşlar. Çok hızlı ve pratik. Sağlıklı yaşayanlar, diyet yapanlar için genellikle tavsiye edilen pirinçtir arkadaşlar. Nişasta oranı fazla yoktur. Tekrar üzerini kapatıyoruz. Pişmeye çekmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar pilavımızı kısık ateşte pişirelim. Yavaş yavaş pişsin, çeksin. Evet arkadaşlar, pilavımız az kaldı pişmesine. Evet arkadaşlar, pilavımız hazır, pişti.
Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum, beğeni ve like atmayı unutmayın. Güzel bir şekilde kalıp gibi çıkıyor arkadaşlar. Çok basit ve hızlı pratik oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.